Dışarıda yemek fiyatlarına baktığımızda dolar bazlı bir artış olduğunu görüyoruz. Zaten ara ara da işlediğim bir konu bu. Biraz daha detaylarına girelim. Yine de bazı insanlar bu durumu çok da kavrayamadığı için mi desem artık hala suçu yanlış <laughs> yerlere atıyorlar. Milletin ödediği hesaplara bakınca çok sinir bozucu yıllar içinde değişimleri görebiliyorsunuz. Mesela bundan 3-4 sene öncesinde bir döner almak 3 dolarken şu an 8-9 dolara kadar çıkabiliyor. Genelde de insanlar bu durumu şöyle yorumluyor. Mekanlar fiyatı arttırıyor. Millet hala aldığı için yine devam edebiliyorlar moruk falan. Hayır. Bunun birçok parametresi var. Bu fiyatlarda bile mekanlar o kadar yüksek karlar kazanmıyor. Şöyle kazanır tabii ki. Mesela tıklım tıklım dolu hale getirirse eskiye nazaran daha fazla kazanır. Ama fiyatların uygun olması normalde işletmelere daha çok yarar. Hatta bu durum <laughs> için şöyle bir örnek vereyim size. Ben İstanbul dışına çıktığımda bir mekana oturduğumda İstanbul'un yarı fiyatı kadar oluyor. İstanbul'da bir kafeye oturup bir kahveye 150 lira verince sadece bir tane içiyorum. Ama İstanbul dışında bir kahvenin 50 lira olduğu bir mekan denk geldiğinde mesela oturuyoruz arkadaşlarla saatlerce iç iç iç, sadece benden 450-500 lira çıkmış olabiliyor. Günün sonunda uygun fiyata satan daha karlı olabilir. Bu durum dünyada da geçerlidir. Her yerde işletmeleri olan yemek zincirlerinin işte bir Türkiye'deki bir de Avrupa'daki kar oranlarına bakabilirsiniz. Oran diyorum bu arada. Oran kelimesinin altını çizmek gerekiyor. Oranın halkına kıyasla daha uygun olan yerlerde daha yüksek kar oranları bırakabiliyor. Türkiye'de artmasının birkaç sebebi var bu durumun. Kiralar deli gibi arttı. Eğer bir dükkan sahibi değilseniz dükkanların ne kadar kira verdiğini o kadar da bilmiyor olabilirsiniz. Bizim tesis zamanlarında annem yorulduğu için dedim ki burayı devredelim. Ben de Kadıköy'de bir mekan açarım. Onun için Kadıköy'de turluyorduk. Bundan 3 sene öncesi olması lazım bu durum. Koronanın son zamanları. O zamanlar dükkanların kiraları 7500'den başlıyordu. 30.000'e kadar çıkabiliyordu. 30.000 olanlar da zaten bayağı büyük olanlar. Şimdi dükkan kiralarına bakın, ne demek istediğimi çok iyi göreceksiniz. En ölüsü 75.000 lira civarı ve büyümeye gittikçe 300.000, 500.000, 1 milyona kadar çıkabiliyor bu fiyatlar. Konutlardaki kira krizi, iş yeri dediğimiz şey de konut sınıfı içine girdiği için onları da çok sağlam bir şekilde etkiliyor. O çılgın artışları bir yere yansıtmaları gerekir. Ev sahibi kiracı anlaşmazlıklarında ev sahibi biraz daha alttan alabiliyor. Mesela bizim İnegöl'de alt kattaki daireden babam hala 1500 lira alıyormuş. Dedim ne yapıyorsun baba? Şu an piyasanın ortalaması 15.000 lira olmuş orada. Tamam 15.000'e çıkartma, eziyet ettirir. Kaç yıllık komşu ama 1500 lira da sana eziyet ettirir. Şu an öğretmen maaşıyla takılan adamsın. İş yerlerinde fiyatlar bayağı bir yükseldiği için kira konusunda alttan alınmıyor. Direkt davalık oluyorlar. Haliyle çok yüksek kiralar her zaman devam edebiliyor. Tabii ki istisnaları vardır. O fiyatları bir yere yansıtmaları lazım. Nereye yansıtacaklar? Sonraki müşteriye, sonraki Kullanıcıya. Yansıtmazsa batar. Nedenlerden biri bu. Bu konularda baskı uygulanması gereken kişi kafeler değil, restoranlar değil, konut fiyatlarını çıldırtan malum kişi. Artık biliyorsunuz bizde neredeyse emlakçılar direkt kendileri vatandaşlık vermeye başlayacak. Türkiye maalesef bu konularda kendini çok rezil bir hale düşürdü. Yine de tek sebebi bu değil. Sadece bu olsa yine daha ucuz olabilirdi. Bir de düzenli olarak enflasyon var bizde. Aylık %4, %5 enflasyon yaşıyoruz. Geçen Ekonomi Bakanı ya da Merkez Bankası Başkanı söylemişti sanırım. Aylık enflasyon %3,5'u buldu diye seviniyordu. %3,5 dediğimiz şey gelişmiş ülkelerde mesela kriz oluşturur bir senede olduğunda, bir ayda değil. Biz böyle bir enflasyon yaşıyoruz. Sefalet endeksinde 5. ülkeyiz. Öyle bir durumdayız. Her ay %3, %5 gibi durumlar olduğunda şimdi şirketler anlaşmalarını 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık yapabiliyorlar. Yani ödemeyi o süre zarfında alabiliyorlar. Gelecek tahmini enflasyona göre fiyatlandırmalar yapılır alışveriş sırasında. O da ister istemez menüye yansımak zorunda. Bunu sadece restoranlar üzerinden de düşünmemek gerekiyor. Bütün işletmeler için geçerli bir durum bu. Karttan ödeme yapılıyor en basiti. Yanlış hatırlamıyorsam banka onu bir ay sonra veriyor. Tabii ki bozdurup anında da alabilme gibi bir durum da var da orada kar oranı daha da düşebiliyor. Hep bir zarar yazma durumu var. Felaket, her şey çok pahalı. Şu aralar dışarıya çıktığınızda bir gün içinde 5000 lira gömseniz dersiniz ki ulan ben 5000 lira ne yaptım? Bundan 6-7 sene önce hatırlıyorum bir gün içinde 5000 lira gömmüştüm ama ne gömüş. Bildiğin hangover gibi bir şey yaşıyorsun. Bir oradasın bir burada, bir oradasın şurada. Hadi şunu da yiyelim, şuradan şuraya taksiyle gidelim. Her şeyi harcıyorsun ve 5000 lirayı anca öyle bitirebiliyorsun. Şu ansa 5000 lirayı bitirmek dünyanın <laughs> en kolay işi oldu. Abi fiyatlara bir bakıyorsun, Kadıköy'de zaten her şey çıldırdı. Genelde de Kadıköy için moda kısmını değerlendiriyor insanlar. Ama bunun Bağdat Caddesi kısmı var ya, orası işte cehennem. Oradaki birkaç mekanın dışında böyle rastgele bir yere oturmamanızı tavsiye ediyorum. Aa şurası tatlıymış dediğiniz yerde size öyle bir yağlarlar ki aklınız hayaliniz şaşar. Bunda ben bayağı bir sıkıntı çekiyorum maalesef. Çünkü şöyle bir durumum var. Ben her şeyin ucuz olduğu bir yerde yaşamış büyümüş bir insanım. Benim böyle kültürümde bir mekana geçersin, onu yersin, onu içersin, menüdeki birçok şeyi denersin ve yüksek olmayan bir ücret verirsin. İnegöl'de kafe çok yoktu. Çay bahçesi vardı daha çok benim zamanımda. 25 kuruş bir çay, 50 kuruş bir çay. Kahve istiyorsun, oluyor sana 75 kuruş. Kafeler açıldı, onlar bile pahalı değildi. Bir tık üstüydü sadece ve orada da böyle yine deli gibi tüketmeye devam edebiliyordun. Tatlı söylüyordun, çok ucuzdu. Böyle bir kültürde büyüyünce benim mesela basit şeyim vardır. Giderim bir yere, bir latte, yanında da bir tane cheesecake söylerim, en basiti bir tatlı söylerim ve daha başlangıçta 400 liralık oluyorum bile. Bunun devamında bir kahve daha söylersin, bir içecek daha söylersin. O yukarı çıktıkça çıkıyor. Çözüm olarak gerçekten daha çok çalışmayı seçiyorum şu an. Durumu şöyle anlatayım. 2 gün önce bir yerden 9000 lira geldi ve ben İstanbul'dayım, evdeyim. Şu an o 9000 liranın 7500 lirası gitmiş. Her şey felaket pahalı. Böyle durumlar normalde ülkelerde erken seçim getirir ama bizde maalesef O olmuyor. Hadi yiyorsa olsun hatta. Bu podcast'te işletmeleri savunuyormuşum gibi gözükse de aslında ana amacım sinirinizi, şikayetinizi asıl şeye yönlendirin. Çünkü mesela aylık enflasyon düzeldiğinde o kafeler, o restoranlar kendilerini pahalı tutamaz. Çünkü rakibi indirim yapacak, müşteri ona kayacak, bu da indirim yapmak zorunda kalacak. Sonra bir başka rakibi daha indirim yapacak. Piyasa normaline böyle böyle inecek bu durumlar. Ama öncesinde o enflasyonun azalması, onun mümkünse bitmesi gerekiyor. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gösterilere beklerim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.